Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Özge Yağız'ın birbirinden güzel yeni fotoğrafını sizlerle paylaşım ediyorum arkadaşlar. Özge yepyeni projelerde yer alıyor ve Özge hız sevenler ekran başında ve Özge yeni projesini bekliyor ve sizler için Özge özel hayatından da ve kendi iş hayatından da oldukça güzel yeni fotoğrafları ve fanlarıyla olan fotoğrafları sizlerle paylaşım edeceğim arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın ve Özge kendi özel Instagram hesabında da aktif ve kendi ailesiyle kendi

Özel fotoğraflarını ve e, işinde de çok başarılı ve Özge'yi genç yaşta e, bu güzel e, başarını elde ede, edebilmiş de çok güzel bir oyuncu ve herkes tarafından çok seviliyor. çok e, büyük hayrancı kitlesi var hayranları çok seviyor ben de hayranlar için e, yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşım edeceğim yeni videolar üreteceğim arkadaşlar e, yepyeni videolardan ve Özge'yi